Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün biz butikten geldik ve akşamı serinlemek için milkshake yapacağız ve hava bugün çok sıcaktı.
Hadi bakalım milkshake malzemeleri neler Derin?
Çilek.
Evet, bir kase çilek. Bu çilekleri arkadaşlar biz ilk başta tuzlu suda beklettik. Neden beklettik Derin?
Çünkü içindeki bakteriler gitsin diye.
Evet. Onda ne var Derin?
Bir su bardağı dondurma.
Dondurma koyuyoruz. Kaşık ister misin? Ne oldu? Tamam, bir şey olmaz. Devam et.
Peçete alalım. Tabii ki de şu şeyimiz. Çünkü
Tamam, zaten karışacak ya, o kadar önemli değil anneciğim.
önemli değil mi? Arkadaşlar bir su bardağı süt.
Onu da ilave edelim.
Şimdi karıştıracağız. Önce bir etrafı temizlememiz gerekiyor ama temiz olmak çok önemli. <laughs> Elim bak tamam. Anacığım anacığım.
O kadar peçete biraz fazla gelir sanki.
Ama yine de kirlendi ya. Şimdi şöyle bir kapağı var. Şunu kapatacağım.
Evet, kapatalım.
Arkadaşlar içinde böyle çok güzel gözüküyor.
Evet, şöyle de gösterelim.
Arkadaşlar hazır mısınız? Sizi karıştıracağım.
Evet, onu ben takayım istersen.
Bence de ben kamerayı tutayım.
Tamam. Ben şöyle kamerayı.
Arkadaşlar tabii ki de ben bu peçeteyi böylece çöpe atmayacağım çünkü bayağı bir ziyan ettik peçeteyi. Sonra ben bunları tezgahımıza silmek için falan kullanacağım.
Hadi bakalım, karışıyor.
Arkadaşlar yenge bakın. Şu anda ben çok sevineceğim. Bence koşmayalım çünkü makine de bayağı bir. Bir bak bir sen. Olmadıysa azıcık daha karıştırırız.
Tamam, bir bakalım.
Bir bak. Şimdi açacağız arkadaşlar. İnşallah bu güzel üstüm batmaz dedim.
Hayır hayır, batmadı, bir şey yok anneciğim.
Şimdi bir tane bardak seçeyim.
Evet. Nasıl bir bardak seçeceksin acaba?
Ay.
Çok merak ediyorum.
Sürpriz. Hoppa. Şöyle bir bardak seçtim.
Cam bir bardak, ince cam.
Yok.
Dur bir saniye.
Arkadaşlar bakın köpücük oldu.
Evet, bir bıçağı ben alıyorum.
Arkadaşlar bakın köpücük oldu.
Evet, blenderdan geçirdin ya anneciğim, ondan köpürdü.
Oo, şurada kokuyor.
Hadi bakalım bardağa koy.
Koklayabilirsin.
Bakalım. Oh, harika. Yaz akşamlarında siz de
Ben bunu sabah ve akşam içeceğim.
milkshake yapabilirsiniz çocuklar.
Can çekenlerin yapabildiği tarifi verdik.
Peki bu milkshake'in üst tarafını süsleyecek misin Derin?
Tabii ki de. Kıvam şante. Arkadaşlar biz bunu yazın açıyorduk ve ağzımıza sıkıyorduk. <laughs> Ah.
Çalkala çalkala.
Çalkala yavrum çalkala. <laughs> O ne diyor?
Nasıl bir süsleme yapacaksın Derin?
Ay canım çekti.
Heyecanla bekliyorum.
Şimdi bakalım.
Vay canına, ne kadar güzel gözüküyor Derin. Üstü harika oldu.
Anneciğim bir tane küçük kaşık çünkü şuraya bir şey kaldı.
Hemencecik bir tane kaşık verelim Derin'e. Al bakalım anneciğim.
Şimdi
Biraz sıktırıp istersen tadına bak Derin, canı çektiyse. Ben kaşığı tutayım.
kaşığımızı sıkın. Şu kadar canım çekti.
Şimdi sırada ne var?
Şu iki süs. Babam geldi. Arkadaşlar babam geldi ve videoyu duraklattık.
<laughs> Babamızı karşılama yaptık. Şimdi de videomuza devam ediyoruz.
Dökül.
Dökülmedi mi? Biraz açtır istersen paketin ağız kısmını. Evet, harikasın.
Şimdi
Başka ne koyacaksın?
şunu koyacağım.
Oo, onun da renkleri çok güzel. Şimdi tadım mı yapacağız?
Bir tane bizim kalp şeyimiz vardı onda. Koyalım mı?
Ha, kalp süsü mü? Hemen koyalım.
Hı hı.
Bardağımızı daha da süslüyoruz yani.
Al bakalım.
Bir tane kalp süsüm. Ho, ho.
Hokus pokus.
Sihirli tokus.
Hadi al bakalım bardağını eline, şöyle bir yakından görelim. Nasıl bir milkshake yaptın sen?
Al bakalım.
Çilek tanecikleri var. Nasıl Derin?
Güzel.
Ellerine sağlık.
Bardağım bu şekilde.
Evet. Arkadaşlar Derin böyle bir milkshake yaptı. Siz de yaz meyvelerinden istediğiniz milkshake'leri yapabilirsiniz.
Ben doymadım, sabah akşam öyle içeceğim.
İçecek misin? Peki o zaman ne diyoruz Derin?
Bir videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.
Akşamlar. Bye bye.